Alo alo, neredesin? Neredesiniz kardeşim ya? Lan bu Recep İvedik de beni niye çağırdı acaba kardeşim ya? Dikkat ettim de benim konuşmam da Recep İvedik'e benzemeye başladı ya. Allah Allah. Lan dünyanın en önemli futbolcusuyum. O kadar kibar olmam lazımdı. Navigasyon burayı gösteriyor. Evet, burası doğru. Ev numarası 3671. Doğru geldik. Bakalım Recep İvedik örümcek adamın evine niye çağırıyor beni? İlginç yani, çok merak ettim ya. Hakikaten çok merak ettim. Bir bakalım. Aha, buradalar, buradalar. Yanında örümcek çocuk. Örümcek adam yok. Allah Allah. Hey merhaba gençlik. Recep. Beni çağırmışsın.
Evet, seni çağırdım. Messi hoş geldin kardeşim. Gel otur bakayım şöyle gel. Yayıl şöyle yayıl. Şöyle bir bağdaş kur. Otur şöyle. Ah. Bak sen niye çağırdım biliyor musun? Bugün seninle PES oynayacağız. PES'te kapışacağız, tamam mı? Örümcek çocuk ayarla hemen şunu. Çok sabırsızlanıyorum. Messi şöyle bir tokatlayacağım. Ama bugün önce Messi oynayacak, tamam mı? Ver ekranı ver.
And joining me here, our expert, Jim Beglin.
Aferin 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 aferin.
Cheers to you.
Messi kardeşim bak.
Privilege to be here, it really is.
PES'te önce sen oynayacaksın. Tamam mı? Çünkü bir tane PES kolumuz var. Ekrana ver, ekrana ver. Hah.
Instantly recognisable sound of the UEFA Champions League anthem, the perfect backdrop to this eagerly awaited night of European football.
Tamam şöyle tam görünüyor. Başla bakalım.
Ya Recep. Kardeşim sen kiminle yani oynuyorsun ya?
Well, you can feel the sense of occasion here. El Clasico, one of world football's great occasions.
Bugüne bugün ben dünyanın en iyi futbolcusuyum. Sen beni tanımıyor musun ya?
No rivalry more intense.
Ya sen kiminle oynuyorsun Allah'ını seversen?
Who do you pick out as the daring individual today?
La kardeşim Messi.
Karim is one for me.
Yeşil sahalarda sen iyi oynuyor olabilirsin ama biz de kırmızı koltukta iyiyizdir.
Well, Marcelo, very mobile, deceptively fast, fine goal scorer too. And the supplies good here, for more than one.
PES'te iyiyizdir. Anladın mı yani? Biz de Karambar Kamyoncular Derneği olarak halı saha maçı yapıyor.
With that, situation he thrives in.
Önce kuru fasulyemizi yok. Ondan sonra veriyoruz. Ne örümcek çocuk. Git bize bir şeyler hazırla gel. Oturma orada.
Marcelo.
Sıcak olsun soğuk olsun.
Isco. Real Madrid have a free kick. It's not taken him long, and that's going to be a booking. Looks like he's picked up a bit of a knock from that challenge.
Ne oldu, bir ara ses gitti. Hakem kime ne yaptık ya? Ne oldu?
Vay Messi. Oğlum sen adama nasıl dalmışsın lan öyle? Oğlum hani centilmenlik lan? Kart gördün galiba değil mi? Evet görmüşsün bak. L Messi diyor. L Messi ne la? La Messi.
Marcelo.
La Messi.
Where to from here?
Ya Recep beni bak dikkatimi dağıtıyorsun.
And it's Luis Suarez.
Bu pese sen ne sürdün ya? Elim kayıyor ya.
Luis Suarez. Luis Suarez!
Aramızda kalsın. Pese margarin yağı sürdüm eli kaysın diye.
Well, he would surely have scored there more times than not.
<laughs>
Toni Kroos.
Oyna oyna MESSİ yavrum, o orijinaldir.
Barcelona can't seem to retain possession. And he's through on goal.
Hadi bakalım hadi hadi. Aha.
Suarez. This could fall anywhere.
REAL MADRİD'li kardeşlerimiz Allah'ına kurban iyi saldırıyorlar ha.
Goalless.
Faul yapmasanız var ya adamlar size çakacak gibi ama MESSİ yavrum.
Iniesta demonstrating quality. Now it's Luis Suarez. And he's shown him a clean pair of heels.
Aa, havacı o topa vuran kimdi ya? Topa vuran kimdi? Suarez mi? Babası havacıydı galiba. Topu havaya dikiyor. Bıy. Dakika 27 olmuş. Daha bir gol atamamışsınız ya. Bak o elindeki kol bende olsaydı var ya şimdiye çakmıştım var ya. Ama merak etme, merak etme ben. Şimdi sen oyna, ondan sonra ben oynayacağım.
Daniel Carvajal.
Bak o zaman nasıl goller atıyorum.
Promising run he's making on the right.
Lan hakem.
Ball has crossed the line.
Yanlış tarafa bak, hakem de sizi tutuyor ha. Satın mı aldınız lan hakemi? Ne yaptınız MESSİ?
Out wide.
Hakemi mi satın aldınız?
Now it's Luis Suarez.
Recep beni konuşturma.
Messi.
Dikkatimi dağıtıyorsun.
It's Neymar!
Ana! Neymar mı lan o?
That's not going to count.
<laughs> Offside'miş lan.
We go again.
MESSİ.
Oh, he's not at all happy.
Sinirlenmeyin oğlum.
Turning away thinking he scored, only to see the flag.
Bak. Piero'dan o çizgiyi çizsin bakayım.
Moment's uncertainty there, but it is the right call.
Ha bak. Kırmızı çizgiyi açmışsınız oğlum. Çizgiyi, çizgiyi. Öyle yok. Öyle hakem mahkem satın alsanız da yan hakemi. Evet hadi bakalım. Hadi REAL MADRİD. Hadi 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 yavrum hadi.
Ramos.
Saldırın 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 hadi. Oğlum dikine lan, dikine dikine. Dikine.
Benzema.
Ver pasını oğlum ya. Ayağında fazla tutma ya.
The referee's awarded a free kick.
Faul olması lazım hakem, faul.
Well, that's a booking. Always looked it.
Evet süper süper. Vallahi hakemi satın almışsınız falan dedim ama hakem de iyi görüyor ha. Direkt kırmızı kart olması lazımdı. Satılmış hakem, satılmış. Bir de hakemi savunuyordum lan. Görmedim bak. MESSİ görüyor musun, adam direkt almış. Direkt kırmızı kart vermesi lazım.
Halfway to deadlock.
Sarı kartla geçiştirdi.
Now would be a good time.
Ulan var ya her yerde kayrılıyorsunuz. Var ya, hakemler olmasa zaten siz bir iş yapamazsınız.
Recep bekle. Bekle. Bekle kardeşim.
It's a corner. Good chance.
Bekle. Acele etme. Bak rakip kaleye gelemiyordu. Dışarı attı bizim arkadaşlar. Gelsinler bir korner kullansınlar. Bizim kaleyi de görsünler diye.
Bak şimdi RONALDO çakar sana şimdi oradan. Bak RONALDO çakar.
Plays it short.
Ver oğlum Ronaldo'ya ver lan. Ronaldo'ya ver. Aha penaltı lan o penaltı. Hakem görmüyor musun?
A late reminder before the next one.
Ulan bize halı sahada hep bu tarz pozisyonları penaltı kullanıyoruz. Hayret bir şey. Bak Real Madrid'e bak, tek kale oynuyor ha. Tek kale oynuyor.
Barcelona with the ball, but
Maç bitti, uzatma. Lan ne kadar uzatma vermiş. Bir dakika uzatma vermiş hakem ya.
but it's really alert to the danger.
Hayret bir şey ya. Maç ilk yarısı kaç?
That is going to be the final action of the first half.
Evet nihayet bitirdi. Modric hadi oğlum hadi hadi arada hadi.
Assessment of the first half? I think it's been a very impressive defensive effort. They've never been broken down and contained the opposition attack extremely well.
İlk yarıda fena istatistik yapmamışız yani.
An engrossing half, but we're still where we started, 0-0.
Hadi bakalım.
Hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum.
And we're off again.
Hadi koçum.
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked.
Lan dikine git kardeşim ya, dikine git.
They can For that to be the case, though, we'll need to see more energy and invention early on.
Ver. Pasını ver. Ver. Adama desteğe gelin. İleride çoğalın ya. REAL MADRİD. MESSİ de ağzını açmıyor kardeşim ya.
Luis Suarez looks to get on the end of this.
Biraz konuşturayım, dedikodu yapalım falan filan yani adam o kadar konsantre oluyor ki işine.
Isco. Isco. That is a terrific run.
Bak ayağında çok fazla tutuyorsun. Çok fazla tutuyorsun ayağında. Çak oradan kaleye. Ceza sahasını ver geri arkadan bir.
Benzema. Oh, he's opened up nicely.
Allah'ım faul hakem faul hakem faul.
The whistle's gone. What's he given?
Ulan hakem faul. İtiraz mı? Yapıştır alın sarı kartı. Yapıştır yapıştır.
The referee has temptation to go to his pocket.
Bak hala itiraz ediyor ya.
It's just a stern lecture.
Benzema. Benzet oğlum lan, kafa at kafayı lan. Hiç mi Zidane'dan bir şey öğrenemediniz? Kafayı çakacaksın kardeşim ya. Zidane kardeşimiz orada İtalyan'a nasıl çakmıştı öyle kafayı. Sen de kalkınca çak kafayı. Hayret bir şey ya. RONALDO, RONALDO aç bacakların geril iyice. Hop.
Ball swung in.
Oğlum ne yapıyorsun lan, kalecinin kucağına atıyorsun, hayret bir şey ya. Hiç mi hayatında kale görmedin ya?
Well to get his head on that. Score.
Ya sus ya Recep ya.
Options in the box.
Vallahi kafamı şişirdin ya.
Choose at the moment. No bite.
Ne yaptığımı bilmiyorum ya. Böyle yapacaksan bak oynamam ha, bir daha da gelmem.
Cristiano Ronaldo.
Tamam. Tamam MESSİ kardeşim tamam. Ağzımı kapatıyorum.
To the second half, there's nothing between them.
Ulan ağzımı kapatınca neremle konuşacağım lan? MESSİ. Adamın hasta etme lan. Bak MESSİ. Gole giden MESSİ mi?
Done.
Ana!
Broken through.
MESSİ neyin nesi lan o? Nasıl attın lan sen o golü?
That is the goal we've been yearning for.
Anam! Bir de pozisyonun tekrarını gösteriyor. Bak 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 bak.
Right in front of goal. There was no way he was going to miss.
Lan bana hava atma ha. Bak kaleci hiçbir hareket yapmıyor.
Considering he has a bit of a shoot-on-sight policy, he was actually there and jump there.
Bak orada mahsustan yiyor o golü var ya, mahsustan bak. Bak nasıl yiyor.
It was both careless and costly from where I'm sitting.
Al işte al. Kaleci top geçtikten sonra uzanıyor. Yeşil yeri bulmuş. Uzanır tabi. Ulan çakal seni var ya. Örümcek çocuk neredesin yavrum ya? Hani boğazımız kurudu lan konuşu konuşu. Messi'den daha çok yoruldum burada ben ha.
Geldim geldim.
Isco.
Oo.
Aha. Lan kim o?
He's certainly got in there.
MESSİ sen misin lan o? Sen mi düşürdün? Evet sen düşürdün. Kartlık bir pozisyon. Kesinlikle sarı ve kırmızı kart görmen lazım. Aha. Oh oh oh.
It's not coming. A second yellow and he's off.
<laughs> Oh oh MESSİ çıktın lan oyundan. BARCELONA 10 kişi kaldı. REAL MADRİD şimdi sana çakar orada bak. Ama maç da bitmek üzere ha. Bitmek mi? Yeni mi başladı? Bak. MESSİ var ya senin futbol hayatını bitirir lan bu. Nasıl dalmıştın lan adama? Oğlum manyak. Sen böyle agresif hareketler yapma lan. Gerçi normaldir, iyi oynayan adama dalarlar.
The only goal.
Bir gün halı saha maçında bana 15 kişi böyle daldı.
Make it 1-0.
7-7'ye maç yapıyorduk. 15 kişi bana daldı.
He's away.
Bak gene gidiyor.
Just the keeper to beat.
Aha. Lan bomboş kale.
In it goes.
Kaleci. O kaleci kim lan? Çık oğlum çık.
And with that goal comfort.
Malzemeci dursa senden daha iyi durur lan. Real Madrid'in malzemecisi ondan daha iyi kaleci yapar. Bak şu pozisyona bak.
That has ripped a rigging.
Kaleci Keylor Navas.
That is just poor finish.
Ya kimse kim yani.
He was always goal and
Emin ol var ya, malzemeci çıksaydı ondan daha iyi kalecilik yapardı.
Hayret bir şey ya.
Barcelona have a couple of goals without reply. It's 2-0. Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to the lead or close it out.
Ya bu kolda bir şey mi var ya? Yağlı yağlı elime bir şey oldu ya. Örümcek.
Surely they'll manage one or the other.
Yavrum oradan git bir tane peçete getir lan bu. Ne sürdünüz lan buna Recep?
Now it's James Rodriguez.
Ne sürecek kardeşim ya? Hayret bir şey ya. Ne süreceğiz?
Muscles into the middle.
Hayret bir şey. Oyun oldu, elin terlemiştir, ondan kayıyordu senin yani şeyden neyden ondan.
Fence has got rid of that.
Hayret bir şey. Oyna oyna MESSİ.
Has a look inside the box.
Bahane uydurma. Yok elim kaydı.
Iniesta up into
Sen sağda adama kayıyorsun arkadan. Bacağına direkt vuruyorsun, ondan sonra kırmızı kart görüyorsun.
Neymar.
Şimdi burada diyorsun ki PlayStation'ın kolundan elim kayıyor, bir şey yağlı bir şey mi sürdünüz falan.
Playing with the ball at his feet. Luis Suarez, really impressive run.
Ulan ne sürecek? Yağ olsa ekmek bandırır yere. Bıt.
Nearly went the whole way. That does look a foul.
İşine bak, işine bak.
Referee gives a free kick.
Az kaldı bak. Oğlum hakim.
That's going to be a booking.
Aferin lan sana. Ver hepsine sarı kartı. Hepsini at sağdan. Hepsini at. Bak. Oo. Şerefsizim var ya, direkt kırmızı var ya. Hatta çifte kırmızı bile verebilir yani ama diyorum ya, hakemi satın almışsınız. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Sergio Ramos.
Bak topsuz alanda bile adam o kadar alışmış ki lan nasıl bir dalma lan bu?
Carvajal.
Oğlum BARCELONA sizin isminizi değiştirelim lan MESSİ.
Now it's Benzema.
Dalma diyelim lan. Dalma soluna ne öyle bir şey vurarım.
Crunching tackle.
Hayret bir şey ya. Paso adama kayıyorsunuz, dalıyorsunuz. Oğlum onlar o kramponların altına biliyor musun?
Real Madrid could have here their final chance.
Demirden yapılmış, demirden. Ulan maç bitmek üzere, 5 dakika uzatma verdi. Hakime bak be. REAL MADRİD gol atsın diye bekliyorum ha. Yok.
James Rodriguez!
Anasını satayım lan. Nasıl kaleci lan bu?
No, he didn't quite meet it right.
Ciğerciden mi aldınız bu kaleciyi ya? Ciğere zıplasın zıplasın kedi gibi. Kedi gibi alıyor. Bitti mi maç?
Barcelona always look the more driven side, probably the better side, and nobody is arguing about the result.
Dakika 90 diyor, BARCELONA 2 REAL MADRİD. Neyse, dostluk kazandı.
Thoughts on what we've just seen?